Batman'da hırsızlık suçlaması ile getirilen kişiye şiddet uygulayan polislere engel olmaya çalışan avukata polisin kafa atması ve Cizre'deki bir polisin iki bin yirmi bir yılında bir kadına tecavüz etmesi sonrasında açılan soruşturmada herhangi bir ceza almaması. Türkiye'nin geldiği nokta. Kadına tecavüz etmiş ama ceza almıyor. Bunlar Soylu'nun polislere haddinden fazla yetki verdiğini mi gösteriyor? Bu yetkiyle olan bir şey değil ki. Bu yetkiyle olmamış zaten. Yani bu tamamen yetkisi, yetkinin aşılmasıdır. Bu e, darp suçudur. Bu işkence suçudur. Öbürü zaten namussuzluktur. Bir kadının namusunu kirletmiş. Bunun zaten yetkiyle falan bir alakası yok. Ama bu şununla alakalıdır. Ee, öyle bir ortam meydana getirdi ki hükümet şu anda bu son birkaç yıldır öyle bir ortam meydana geldi ki polis şunu iyi biliyor, yani ben ne yaparsam bana kimse hesap sormaz. Artık kadının namusuna da el uzatıyor. Böyle bir hava var yani. Böyle bir hava var. Bununla alakalı, yoksa yetki vermişler falan, bunun, bunun yetkisi mi olur? Böyle bir yetki verilebilir mi? Yetkiyle alakası yok. Bunlara, bunların şımartılmasıyla alakası var.